Bu gece seni terk ediyorum. Senin hiç haberin olmayan bir ayrılık olacak bu. Kırıp dökmeden, saçıp savurmadan, sessizce gideceğim hayatından. Hoşçakal. Daha fazla zorlamanın bir anlamı yok. Sen de biliyorsun. Zoraki günaydınlar, samimiyetsiz iyi gecelerimiz bile kalmadı. Günler süren suskunluklarımız kaldı geriye. Varsın, onlar da olmasın artık. En azından hiçbir beklentimiz olmasın bundan sonra. Yani sen sağ, ben selamet. Ne bir haber bekle benden, ne de bir selamet. Kopalım inceldiğimiz yerden. Biliyorum, uzun zamandır hasretle bekliyordum bu durumu. Sırf bana haksızlık olmasın diye, sırf vicdanın rahat etsin diye benim ayrılmam için zorladın beni. Şayet böyle rahat edecekse için huzurla yastığa koyabilirsin başını. Çünkü ben gidiyorum. Çünkü başka bir yol bırakmadın bana. Çünkü bu umursamaz tavrın benim dayanabilme gücüme çok fazla. Sana olan kırgınlığım aşkımdan çok bu gece. An geliyor, en derin hakaretleri etmek istiyorum sana ama hiçbir ağır söz seni anlatmaya yetmiyor. İçimde sana karşı öyle bir kırgınlık var ki ne yapsam hafiflemiyor. Bir gün beni ara istiyorum. Öyle telefonla falan değil. Şefkatimi mesela, sevgimi ara. Ama benle kaybettiğin huzuru hiç kimsede bulamam.
Aşksa bitti, gülse hiç dermedik. Bul kendini kuytularda, hadi dal. Aşksa bitti, gülse hiç dermedik. Bul kendini kuytularda, hadi dal. Seninle bir bütün olabilirdik. Hoşçakal gözümün nuru, hoşçakal. Hoşçakal canımın içi, hoşçakal. Seninle bir bütün olabilirdik. Hoşçakal gözümün nuru, hoşçakal. Hoşçakal gözümün nuru, hoşçakal.